Herkese selamlar. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Selçuk Bayraktar, Teknofest Karadeniz'in 4. gününde önemli açıklamalarda bulundu. Selçuk Bayraktar şunları dedi. Bu yıl yarışmalara 600 bin öğrenci başvurdu. Hünerlerini sergiliyorlar. Yarın da ödül töreninde Sayın Cumhurbaşkanımızdan ödüllerini alacaklar. İlk yıl savunma sanayi alanındaydı, artık teknolojinin farklı alanlarında da çalışmalar var. Teknolojik kuşatmayı kırdık. Savunma sanayi alanında başarılar sivil alana kaydırılacak. Bütün dünyanın gittiği yer burası. Türk orduları, mühendisleri bunu başardı. Karabağ Muharebesi SİHA'larla kazanılan ilk savaş olarak kabul ediliyor. Türkiye SİHA kullanımında şu an lider. Kızılelma Bayraktar, az görünür bir tasarıma sahip insansız savaş uçağı dünyasına ilk adım. İlk günden itibaren Kızıl Elma'yı geliştirme hedefiyle yola çıktık. Bugün Kanada'nın bize kamera vermemesi bize problem olmaz. Hedef aynı hedef. Biz Aselsan'ın kamerasını takar devam ederiz. Kanada bizden bir gün İHA isterse onlar için sıkıntı olur. Kanada halkı yardım toplamaya başladı İHA almak için. TB3 SİHA'lar ilk uçuşunu önümüzdeki sene yapacak. Biz Akıncı sınıfında ABD'den 15 sene sonra başlayarak o noktaya ulaştık. Bayraktar TB3'ü yapacağımızı söylediğimizde bir yıl sonra ABD'li üretici ve Heron'da açıklama yapmaya başladı. Biz de yapacağız diye. Bakalım ilk kim olacak? Biz hayatımızı milli teknoloji hamlesine adamış bir aileyiz. Biz Türkiye'nin savunma sanayi alanında değil sivil teknoloji alanında da hak ettiği yere gelmesi için mücadele vereceğiz. Milyonlarla birlikte yolumuza kararlılıkla ilerleyeceğiz ifadelerini kullandı. Siz de en güncel haberlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.